Okyanuslar, derin ve engin suları ile insanı büyülemişlerdir. İçinde bulunan canlılar ve oluşumlar ile adeta dünya içinde dünyalar. Hala da onlar hakkında çok az bilgiye sahibiz. Aralarında bir tanesi var ki hepsinden büyük. Pasifik Okyanusu, namı diğer Büyük Okyanus. Yüz ölçümü yüz altmış beş milyon iki yüz elli bin kilometre kare olan okyanus, dünyadaki kıtaların yüz ölçümlerinin toplamından bile büyük olup, dünya yüzeyinin yaklaşık yüzde otuzunu kaplar. Bu okyanus her ne kadar büyük olsa da her yıl bir inç küçülmekte. Asya, Amerika ve Okyanusya kıtalarının Pasifik Okyanusu'na kıyısı vardır. Ekvatordan Kuzey ve Güney Pasifik olarak bölünmekte. Bu okyanus yedi yüz elli milyon yıl önce Rodinia'nın parçalanmasıyla doğdu. Pangea parçalanana kadar Panthalassa olarak anıldı. yüz seksen milyon yıl önce ise oluşumunu tamamladı. Pasifik Okyanusu en yaşlı okyanustur. Pasifik Okyanusu ateş çemberine ev sahipliği yapmakta. Ateş çemberi volkanların yüzde yetmiş beşini bulundurmakta. Ayrıca depremlerin çoğu bu bölgede gerçekleşmekte. Pasifik'in en derin noktası ise Mariana Çukuru'dur. Yaklaşık on bir kilometre olan Mariana Çukuru aynı zamanda en derin doğal oluşumdur. İlk kez bu çukura bin dokuz yüz altmış yılında inilmiştir. yirmi beş Mart iki bin on ikide Kanadalı yönetmen James Cameron da inmiştir ve böylece Mariana Çukuru'na yalnız inen ilk insan olmuştur. Mariana Çukuru'ndaki canlılar hakkında çok az bilgi vardır. Dünyanın en yüksek dağı da Pasifik'te Hawaii'de bulunan on bin iki yüz on metre yüksekliği ile Mauna Kea'dır. Dünyanın en yüksek noktası olmamasının nedeni ise büyük bir kısmının okyanusun altında kalması. Dünyadaki adaların çoğu Pasifik'te bulunmakta. Bu adaların bir kısmı ne yazık ki batmak gibi bir kötü kader bekliyor. Çünkü Pasifik her yıl yükseliyor. Su sıcaklığı kutuplarda donma noktasına varırken ekvatorda otuz dereceyi bulmakta. Avustralya yakınlarında bulunan Büyük Bariyer Resifi dünyanın en büyük mercan resifidir. Dugong ve yeşil kaplumbağa gibi nesli tükenme tehlikesinde olan türlerle birlikte çok fazla canlı çeşitliliğine sahip. Steller deniz aslanı, Humboldt pengueni, Pasifik beyaz yanlı yunusu, deniz samuru gibi canlılar Pasifik'te yaşamakta. Biraz kafa dinlemek istiyorsanız Pasifik'e gidebilirsiniz. Çünkü Pasifik Nemo adında bir bölge bulunmakta ve bu bölge karaya en uzak nokta. Geçmişte Mu adında bir kıtada gelişmiş bir uygarlık olduğu söylenir ve James Churchward'ın çizimlerinde Pasifik'te yer almaktadır. Pasifik'te yer aldığı iddia edilen diğer bir kıta ise Zelandiya'dır. İlk kez insanlar Pasifik'e altmış bin ila yetmiş bin yıl önce Paleolitik'te ulaştı.
Pasifik'teki insan keşifleri dört bin yıl öncesine kadar uzanmakta. on altıncı yüzyıldan itibaren bölgede Avrupalılar keşiflere devam etmiştir. bin beş yüz on ikide Portekizli kaşifler Antonio de Abreu ve Francisco Serrão Pasifik'e ulaşan ilk Avrupalılar oldu. İlk kez kayıtlı olarak Pasifik'e ulaşan denizciler Ferdinand Magellan ve mürettebatıydı. Magellan, okyanusa barışçıl anlamına gelen Pacifico adını verdi. Charles Darwin'in evrim teorisini geliştirmesinde Galapagos Adaları da dahil olduğu Pasifik turu evrim konusunda ikna olmasını sağlamıştı. Okyanustaki balıkçılık, dünyadaki balıkçılığı büyük oranda karşılamakta ve aşırı avlanmadan dolayı balık popülasyonunda azalmaya neden olmakta. Pasifik deniz ticareti açısından önemlidir. Mineral yatakları bakımından da zengindir. Pasifik'ten petrol ve doğalgaz da elde edilmekte. Pasifik'teki canlılar bir tehdit ile karşı karşıya. Bu tehlike kirlilik. Kirliliğin büyüklüğünü anlatmam gerekirse, Büyük Pasifik Çöp Yaması olarak adlandırılan bir bölge, Teksas eyaletinden daha büyük bir alan kaplıyor. Bu çöplerin tamamen toplanılamayacağının söylenmesiyle birlikte toplanması için girişimler olmuştur. Pasifik Okyanusu uyduların düştüğü bir bölgedir. A B D tarafından bu bölgede nükleer silah denemeleri de yapılmıştır. Bunun yanında okyanus Fukushima faciasından dolayı da zarar görmüştür. Zehirli kimyasal atıklar da etkilidir. Gene kirlilikten kaynaklı bir hava anomalisi olan blob yüzünden pek çok canlı tehlikeye girmiştir. Umarım Pasifik üzerine videomu beğenmişsinizdir.